Bu mezarlık bilim insanları için ve özellikle de Nobel ödüllü bilim insanları için gerçekten çok önemli. Çünkü bu arkamda gördüğünüz mezarlıkta bugüne kadar Nobel ödülü almış birçok ünlü isim yatıyor ve bugün sizlerle burayı hep birlikte gezeceğiz. Şu anda mezarlığın anıt kısmındayız. Burada bu mezarlıkta göreceğimiz önemli bilim insanlarının bazı bilgilerini bulabildiğimiz plaketler var. Mesela şu anda burada Max Planck'ı görüyoruz. Birazcık bu tarafa doğru yürüdüğümüzde <laughs> Oppenheimer'la da ünlü bir şekilde ilişkilendirilen Otto Hahn'ı görüyoruz. Atomun parçalanmasında rol alan. Burada Max Born'u görüyoruz, kuantum fiziğinin babalarından. Ve şimdi bunların mezarlarına giderek onları son istirahat yerlerinde hep birlikte göreceğiz. Burada ise meşhur nükleer fizikçi ve kimyager Otto Hahn'ı görüyoruz. Otto Hahn 1938 yılında atomun fisyon dediğimiz bir olayla parçalanabileceğini keşfeden ilk kişiydi. Eğer periyodik cetvele bakacak olursanız demirden daha büyük olan atomlar, özellikle de uranyum gibi, mezarında da gördüğünüz uranyum gibi çok iri atomlar eğer nötronlarla bombardımana tutulacak olurlarsa parçalanıyorlar ve buna fisyon diyoruz ve bu sırada etrafa muazzam bir enerji açığa çıkıyor. Tabii ki tek bir tanesi yeterli değil ama buradaki kritik nokta onu zincirleme tepkime haline dönüştürebilecek olursak her biri parçalanması sırasında başka nötronlar saçıyorlar. O nötronlar başka uranyum atomlarını parçalıyor ve bu zincirleme tepkime sayesinde ondan sadece birkaç yıl sonra atom bombası dediğimiz o korkunç silahın yapılması mümkün oldu. Otto Hahn bu konuda yalnız değildi. Lise Meitner'le çok yakından çalıştı bu çalışmaları sırasında. Ama maalesef Lise Meitner'in geçmişi dolayısıyla 1944 yılında Otto Hahn'a Nobel ödülü verildiğinde Meitner bu ödülü onunla paylaşamadı. Bu arada Otto Hahn her ne kadar atom bombasının babalarından biri olarak görülse de çok sıkı bir atom bombası karşıtıydı ve bu konudaki görüşlerini sık sık dile getirdi. Ama işte bilim birazcık böyle bir şey. Bilim bize gerçekleri gösteriyor ama o gerçekleri nasıl kullanacağımızı bize söylemiyor. Daha ziyade buna karar verecek olan biziz. İyi amaçlarla da kullanabiliyoruz, kötü amaçlarla da kullanabiliyoruz. Ama bizim onu nasıl kullandığımız, o gerçeğin bir gerçek olduğunu, atomun fisyon denen bir olayla bölünebildiğini değiştirmiyor. Bunu da anlamamız gerekiyor. İşte burada Otto Hahn gibi büyük insanların mezarının önündeyken insanın aklına birazcık bu tür çelişkili konular geliyor.
Bana ve benim gibi Göttingen'de konuşma yapmaya davet ettikleri onlarca profesörümüze bu harika deneyimi yaşattıkları için Türk-Alman Akademisyenler Birliği Göttingen'e özel bir teşekkürü de borç biliyorum. İyi ki varlar. İlerleyen yıllarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.